Adamlar gelir. Amına koyayım, vuramıyorum ki.
İso'nun kafası horon çekiyor. Aa bana sıkıyor.
Kafayı da okey. Oğlum ısınmada niye zırh alıyorsun bre orospu çocuğu?
Ben de alıyorum abi zırh <laughs> ısınmada. <laughs>
Amına koyayım ya. Adam zırh almış ısınmada amına koyayım. Kafa çekiyorum ölmüyor. İnsan öldü. Evet teröristler. Ne yapıyoruz? Biraz boktan çıktık amına koyayım. Midrash gibi çıktık beyler.
B'ye mi gitsek?
Ben bir mid bakayım, size info vereyim. Sizi yardırın B'ye ya. B boş. B1.
Alt tünel var, alt tünel var, alt tünel var.
B2 lower alt tünel 1.
Tamam vurdum.
Tamam gir gir gir. 1 var B'de. Gir. Duydu mu beni bu orospu çocuğu? Duydu amına koyayım. Vuramıyorum ki ben de amına koyayım.
Pencere bir.
Abi Allah belanı versin, vuramıyorum ya. Biri low beyler. Burhan AFK. Heh, biri daha var. İkisi de şeyde.
Oh.
İkisi de o tarafta beyler. Şeye bakmanıza gerek yok. Bir kişi kaldı zaten. Adam içeri giriyor, herif dışarı çıkıyor. Dışarı giren <laughs> dışarı giren içeri çıkıyor amına koyayım.
<laughs>
O ısınma değil miydi lan bu?
<laughs>
Yarak başladık, hadi sıkacağım kafana amına, ben gene gir.
Longa flash atın giriyor.
Long'a girin beyler. Ya da B de olur. B'ye de yakınsınız. Ben mid'den bakayım gene.
Bana bir atın flash longa.
Bir saat vuramadım ben gene adamı amına koyayım. B1. Bir tane de lower rush. Yusuf alttan rush geliyor.
Ananın amı.
Kıyıcı Cabbar'ı
Adamı pompalı vurduk.
kıyıcı Cabbar'ı sıktılar.
Evet, kıyıcı Cabbar öldü.
Beyler B'de 1 var. B'de 2 var.
CT köşede hemen sağda.
Ay amına koyayım, arkamı dönüyorum herif çıkıyor ya. CT var.
Bak şimdi İsotek'e bak.
CT geliyor.
Short var, short var.
Short'a bakıyorum. Short bir tane yedi. Ananın amı.
Siktir lan.
Short. Short low. Smoke'un içinde.
Ben vurdum onu ya.
Öldü değil mi o adam?
Ha öldü mü?
Yo yo.
Tamam.
Midde midde.
Tamam.
Ay. <laughs> Var ya.
Ataş ya.
Oğlum benim vurduğum adam neden? Adamlar swap attı Burhan.
Ha.
Short'ta herifi vurdum. CT'deki herifle yer değiştirdi herif amına koyayım.
Atayım mı? Al.
Bir de bir şey diyeyim mi? Böyle bir hileli gibi bir şey var sanki ya.
Ben de anlamadım ya. Bir round oldu benim.
Gir lower'a Burhan. Mide koş mide.
Gel abi arka mid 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 abi.
Midrash sağda sağda Burhan.
Ananı amını sikeyim.
Helal.
Ananı sikeyim, long geliyor, long geliyor, long geliyor.
Decoy. Decoy bu.
Bir daha var midde.
Öldü bura. Öbürünü öldürdün mü Burhan? Gel B'ye gel.
Midde 2 düştü.
Gel B. Mid'den B'ye gel Beko.
Adam az rampada.
Koş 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 koş.
A1 var. A1.
B boş. Gir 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 gir.
Bir yerde upper mid.
Ananı sikeyim mitmiş adam. Long'dan da vur başlamış. Bir mit mi ya var.
Mid bir ama o zaman şurada durayım.
Lower'dan gelebilir.
Short short geçiyor.
Short atladı.
Ulan çok yedim bre orospu çocuğu. İkisi de bende ama. İkisi de şeyden geliyor bro. Biri çok yedi.
Hı hı.
Ha amına koyayım.
Nasıl kör olmadı lan bu?
Oğlum hiç vuramamışım amına koyayım. Çok yedi diyorum amına.
Bilmiyorum. Benim bile elim gözüme gitti amına koyayım. Bunlar nasıl kör değil.
Bu adamlarda bir sıkıntı var he. 17 vurmuşum herife amanım. Çok gitti diyorum amına koyayım. Bu adamlar arızalı biraz amına.
Lan girsenize.
Hmm.
Ateş ettim ya, hata yaptım amına koyayım. B2.
Ananın amı.
Amına koyayım ya. Yere sıkıyorum. Biri low bro. Mid'de low SSG.
Sikeyim.
Geldi yakın.
Ah!
Oğlum üstündeki eğimi kaldırıyorsun amına koyayım.
Alan ama.
Long ha yarraydın amına.
Ya.
Midi iki kere vuramadım, kötü oldu.
Yok üstündeydi eğimin. Sadece tıklayacaktım bro.
Olmayınca olmuyor.
Neyse mid to B gene amına koyayım.
Bir bakayım midi.
Çek MP9'ları abi. Bak bro. Mid'e bakan olmuyor genelde bro.
2B.
Berkay gel bakalım.
Mid smoke. Alt tünel de olabilir. 3 olabilir.
Aa lower. Amına kodumun evladı ya.
Ölmüyor ki orospu çocuğu.
Bu orospu çocuğunu sikeyim ben ya. Adam bana oyunu oynatmadı.
Onu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım amına koyayım. Ananı sikeyim, bomba bendeymiş.
O seni nereden görüyor amına koyayım?
Helal Burak. Ben abi middeyim.
Abi ben B'ye sızıyorum.
Bekliyorum.
Bekleyin.
Yavaş yavaş gir. CT1 B1.
Abi B'nin canı 1. 2 tane headshot attım. Ölmedi. B'nin canı 1. Biri daha var B'de. Biri daha var B'de, bir can. Haberiniz olsun.
B'de bir can mı? Koş B'ye, koş B'ye abi.
Bir can abi, bir can. İki kere kafa yedi.
Ay aman koyayım, AWP var.
Ananı geçerken vurdu.
Ben de inşallah göreceğim adamı.
Arkada yüksek ihtimal. Helal.
Gördük, tamam. IQ'suzluk yapayım mı? Nereye pussam, nereye pussam? Şuraya pusayım ya.
10 pustu yere pus. 10 pustu yere pus. Güzel ora.
Ha buradan geliyor. Window mu lan? Ha kapı.
Abi AWP al.
Al Berkay. Elden ele Berkay'a vuran. <clears throat> Eko eli de alırız kardeş.
AWP'm nerede? Teşekkür ederim.
Bana atın flash, giriyorum long'a.
AWP. <laughs> AWP'm nerede?
Ben mid'e bakacağım ya.
Yok mu? Çok uzaktayız biz.
Flash. Koş koş koş. Gir longa ya, orası iyi. Flash'a da gerek yok.
Bir mid öldü, 2B var. Bir mid öldü, 2B var.
Flash yok bana.
Tamam gir gir gir, A'ya gir, A'ya gir. Adam çok ileride çıkmış.
Mid var Berkay.
Göremiyorum.
Var var var, gördüm ben.
Solda mı sağda mı? Solda mı sağda mı?
Solda.
Göremedim hala.
Sağa geçti.
AWP var solda.
Abi bir de smoke'layayım, short gidelim. Var hala. Gel gel.
2 CT.
Ananın amını sikeyim.
2 CT. Biso geç kur amına koyayım. Short'a kur lan. Ha.
Az siktir, bayağı vurdum.
Low.
Short'a geliyor.
Low mid. Short'a mı geliyor? Tamam, bayağı dayak yedi. Salla bir bomba amına koyayım.
Aynen aynen. Berkay bir bomba.
Bir dakika bir dakika. City de hala midde.
Hemen midde oyalanıyor.
CT'de AWP düşürdüm. Onu almaya çalışabilir.
At bombayı aman. Ha, aldı AWP. Aynen Burhan'ın dediği gibi AWP'yi aldı. Silah değiştirdi.
Gitmiştir orada.
Şeyler o zaman gelmez.
Ananı sikeyim.
<laughs> Mars SG.
Ne oldu lan?
Benim SG geldi eline amına kodum.
<laughs>
Az daha gidiyordu. A'ya giriyorum.
Gir gir. Atıyorum flash.
Aynen kapıdan bir dik atayım ben de heyecana gelsin ne açık. Bakıyorum ama görmüyorum. Adamlar kendilerini smoklamış amına koyayım.
<laughs> Vallahi amına koyayım.
Site'da adam var. Artık yok.
Geliyorum. Kurumaya geliyorum.
Orası çocuğu ya.
Short var abi.
Ulan.
Short var abi.
<laughs> Smoke'un içinde, smoke'un içinde amına koduklarım ya.
Mid var bir. Mid vardı. Mid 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 mid.
Bir tane soktum adama bıçak sanki ama.
<laughs>
So.
Duydum o sesi.
Güzel info ISO.
Eyvallah kardeş eyvallah.
Kardeş.
Bir tane mermi yemedi adam amına koyayım. Tam girerken gördüm, ateş ettim, zıpladım, peşine girdim. Yok amına koyayım.
Full long oynayalım ya.
Ben bir B gideyim ya. Alt tünel yani. B dediğim alt.
1B.
Allah bro, nereye çıktıysanız oraya gidin.
Attım flash'ı.
2B. 2B.
Yok şimdilik kimse.
2B var. Ben de geliyorum longa.
O siktir bekliyorum short. İnsan
Pap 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 pap. Short var ISO, dikkat et.
Kimseyi görmüyorum.
short 2
Ulan karda mı bekliyorsun ama?
Amına koyayım çocuğu. Ha, karda bekliyormuş.
Geldi geldi.
CT var.
Gir gir plan.
Gördüm.
İki short geliyor.
Berkay bana takılıp öleceksin amına koyayım.
ISO arkan geliyor ISO.
Öldü zaten.
Ha, short geliyor.
City vardı bir tane daha gördüm.
Var var abi.
Bir short, bir short, bir short.
İki. Ama ya smoke alamıyorum ya.
Ananı sikim, nereye ateş ediyorum ya?
Ya yalanını sikeyim.
Abi ekranı tozlanmış mı Semih abi?
<laughs> Atamadım bro.
Beyazken beyazken bakabilirim.
Long yakınım giriyorum.
Atamadım brocum, beceremedim.
Ben mide uzağım, mide bakamıyorum.
Long'u flashlayayım. Buram bir neyse tamam.
Bakarım ben bir de.
1B.
1
Bir mi sadece?
2 2 2.
2 daha var.
Pits. Tamam.
O siktir. 1 mid, 2 B, 1 mid.
Ay amına koydum. Smoke alacağım elime bakacak. Bak orospu çocuğu işte amına koyayım.
Oldu ya.
Bekliyorum bekliyorum çıkmıyor. Elime smoke alıyorum çıkıyor anasını siktiğim piçi. Yarak gibi smoke attım amına.
Senin ananı sikerim.
Git geç kur geç kur ise. Sorry senden şişledim adamı amına koyayım.
Adamdan çok şey vurdu, dosta vurdu.
Short gelecek o iple.
İpnenin kafasına koyacağım bir tane.
Lan. Short geldi short.
Atamadım bombayı amına.
Mermim bitti.
<laughs> Ya ne güzel M4 kullanıyorduk ya.
Giriyorum long'a.
Burhan gir longa amına koyayım. MP9 P90 bir şey al. Koş. Burhan. Burhan ne oldu?
Allah geliyorum.
Tamam. Tamam Burhan.
Anladın değil mi?
Anladım, her türlü götlük bizde. Tamam.
Temiz.
Site'da.
Site'da mı?
Ha bu.
Sen var.
Ne yaptım oraya ama. Hadi GG. Plant diyorum bro. Longa kuruyorum amına.
Frentle.
Kutunun üstüne kurdum.
Kur.
Amına kodum short varmış bir tane yatıyormuş orospu çocuğu ya. Amına kodum karakter yok.
B, bir tanesi B window.
Bir tane short var pompalı aldım.
Long bakan var mı?
Longa Berkay bakıyor.
Arka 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 Allah ekber. Bakamıyorum.
CT var 2.
Ben short'a bakıyorum beyler. Kerim seni amcık.
CT 2 low. Bir kişi daha vardı CT'de. Yani B'deydi.
Valla.
Ha B'deydi. Bayağı vurdum. 10 canı falan var. Gelmemiş.
Zeus bok götü.
Long lan nereden?
Windows'daydı. Şey iskeleye dikkat et. Ha.
Aa short'ta orospu çocuğu.
Geldi. 73 vurmuşum ona amına.
G abi B'ye girelim bir tane de beyler, baksana anasından gibi
Hadi gerek.
Berkay hadi ya bir ace at Berkay.
B çıktık.
Yok abi ya. Şimdi siz oynuyorsunuz.
Atla.
Ben niye oynayayım?
Ya birileri vuruyor bro. Yeter.
Alt tapta kesin bir şeyler izliyordur.
Aa atamadım lan. Amına koyayım birine takıldım. Burhan flash'ını sikeyim ya.
Ben
Aa!
kime takıldım ya? Abi bir şey takıldım ya.
<laughs> Burhan.
Ha.
Burhan amına koyayım. <laughs>
İzledin mi ne oldu?
Gördüm bro.
Alt tünel var. Alt tünel var.
Alt tünel nerede var amına koyayım?
Öylesine, şakasına.
Ya orospu çocuğu. Bomba atarken geliyor hep ya. Amcı koşafı ya. Bu fizi var ya. Tam bir OÇ amına koyayım. Geliyor beyler oradan geliyor. Gelmedi orospu çocuğu.
Gerçekte olsa var ya senin patlardı kafaya adam. <chuckles>
Allah. İso ben gidiyorum ya.
Oğlum ben bu adamlara bir rap atacağım he. Bir arkanı dönüyorsun.
Bana bir AK bulsanıza.
Var orada SG var, AK var.
AK derken.
<laughs> Helal Beko.
Bu lavuk nasıl kör olmuyor amına koyayım ya.
Ayak geçiyorum adamla. <laughs>
Shortlamıştı. B boşmuştu amına koyayım. Vuran ne komik öldün lan.
He.
Beni de öldürüyordu az daha amına.
Oğlum bir şey takıldım diyordum. Bir baktım pompalı suratımda amına.
Ne? <laughs> Ben de ölüyordum az daha amına koyayım.
Ekmek long'da ya.
B1.
Attım abi.
Vuran B1 bro.
Boş ver A'ya gidelim.
Çık abi çık, yanıyor.
Ha ben bombayı bırakayım da.
Yusuf geliyor. Ha Midraş, Midraş.
Ananın amı. Aklım çıktı amına.
O ne amına koyayım ya.
Bu amına koyayım.
Siktir git amına koyayım ya.
Ulan bir mermi gitmedi herife amına koyayım. Vur onu bro.
Ya nasıl amına koyayım ya?
Geliyor. Double door geliyor.
Ay, nereden geliyor?
Double door, double door.
Niye gitmiyor oğlum? Üstüne tutmuyor mu ben?
Brocum mouse'unu son anda böyle bir kaydırıyorsun sürekli amına koyayım. Ateş ettikten sonra hemen bırakıyorsun. Ben ne oluyor biliyor musun?
Aa, sen tıklıyorsun. Tamam mı?
Aha.
Sonra sen hemen toparlanmaya başlıyorsun silahını. Ama bilgi geç gidiyor. Sen eğimi tutman lazım.
Ha.
Sen hemen silahı toparlamaya başlıyorsun.
Hadi ben de Midraş. Sema abi Midraş gel gel.
Adamın üstünde tutman lazım bro.
Sema abi Midraş.
Benim anladığım o. Geliyorum bro.
Ama görüyorsun değil mi? Tam üstündeyken oluyor.
Sen ya bizim gördüğümüz o değil de. B B B. Ha yo yo.
La adam var.
Dark dark dark. İki kişi birden vardı Dark'ta amına koyayım. Bak geçti. T-Base'den geçti Berkay.
Tamam.
B, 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 B kuruyor.
Basın içeri.
İyi base var.
Biri T-Base var, arkanıza dikkat edin. Bas bas. So.
Girin girin siz girin abi. Siz girin. Emre abi gir sen de.
Havuzda havuzda. Havuzda.
Buran köşede orada. At bombayı. Tamam. Ananı sikeyim. Kar var kar. Oğlum o şey nasıl ölmedi amına koyayım? Pool'da bir adam nasıl ölmedi? Ya bir canı var ya iki canı var o herif.
Poldaki adam ölümsüz amına koyayım.
Ne ya?
Yemin ediyorum herif ölmüyor bro.
Eagle da yedi.
Bro o adam bomba yedi. Deagle ağzına bomba yedi amına koyayım.
Abi o adama 30 vurmuşum. O adama 30 vurmuşum.
Ben de 31 vurmuş.
Vay amına koyayım. Demek ki bomba vurmamış bro. Yapacak bir şey yok. Satış gaming amına koyayım.
Hay molanızı sikeyim sizin amına koyayım.
Harbiden amına koyayım.
Ben abi.
Her el bekliyoruz abi.
Sırayla. Bu ikinci oldu galiba.
Oğlum bu şeyi ucunu niye çıkartamıyor? Ha. Tamam. Caf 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 caf.
Sem abi.
Ha bro.
Alt tünel abi. Go go go.
Gidiyorum be ya zaten. Ben MP9'u çektim rush amına. Neyse son bekleyişimiz beyler. Bir de bizi bekle. Bizden biri düşmezse beklemeyiz.
Berkay.
Ha.
Kara gümrük yanıyor.
<laughs> Amına koyayım
Polis beni arıyor.
sizle dalga geçtik biz de eğlendik amına koyayım. <laughs>
<laughs> Ama lavuk fena sapladı ha ikinci golde.
Ha vallahi billahi.
Galatasaray iptal ha.
Tamam Trabzon bak bak gör.
Dark yok. B. B'ye dikkat.
Niye Trabzon olur kafayı indirmiş Beşiktaş'a.
Bu iki takım var ya ne para kaldırdı Galatasaray falan şikeden var ya.
Beyler mix smoke.
Short. Short Buran.
Orta bakıyorum da geçemedim. Geçmedi daha.
B temiz.
Short geçiyor Buran.
Geçiyor, short geçiyor.
Helal lan, kafa çektim. Oha amına koyayım, yalanını sikeyim Berkay.
Öyle abi. Mid mi var?
Vallahi bilmiyorum bro, ben beygir gibi A'ya girdim.
Long giriyorlar, long giriyorlar.
Mid yok mid yok.
Burhan'ı yalan vurdular amına koyayım.
Yine sikeyim seni.
Site'a giriyor.
Biri daha var site'da. Bro galiba site'da herif.
O hile.
Aynen.
Amına koyayım ya.
Yarın gideceğiz mi lan Beko?
Smoke açıldı amına koyayım.
Ne?
Yarın gideceğiz mi?
Gideceğiz gideceğiz.
Anladım.
Diyorsa.
Semih.
Yani ben giderim gene de.
Ha bro.
Double door'a Berkay'la gidin bir granate atın. A gelecek bunlar.
Tamam bro.
Şu A B'yi tutayım ben de.
Grenade atarız amına koyayım. Grenade dediğin nedir ki?
Berkay amına koyayım.
Benim takım AFK. Aa vallahi billahi amına koyayım. Neyse bombayı oturttum herife amına.
Ya. Short dikkat şimdi. Short gelecek.
Bakıyorum bakıyorum.
Oturdu bombayı orospu çocuğu.
Bakıyorum bakıyorum.
Ya öyle amına koyayım. İki tane daha var.
İki kişi daha var burada beyler.
Mid çıktı. Short geliyor. Double door'a döndü. Short yok şu anlık. Benim
Biri daha var ama.
Abi short'a da geliyorlar.
vurduğum bey. Evet.
Short'a flash flash attılar. Long'da silah var mı? Gelip alayım.
Yok bro.
Yok.
Short'a dikkat.
B'de dönmüş olabilirler.
Vallahi dönebilirler amına koyayım.
Evet.
Wallhacks'e dönerler.
Short gelecek. Short gelecek.
Orospu çocuğu, bomba bende. Bomba bende beyler, toplanın.
Tamam. İso sen bak.
Silah almaya gidiyorum.
Short'a bak İso. En azından bilgi gelir. Hani short'tan gelirse.
Smoke at şuraya içeriye.
Short geldi. Short geldi. İki short.
Bir öbürü de short.
Ben pitteyim abi.
ISO geri kaç.
Geride site'da.
Pitteyim ben. Pitteyim abi. Hiç gösterme.
Bro MP saklan amına koyayım aynen.
Hiç gösterme.
Ben ses gelince sana çık derim.
Hiç gösterme. Tamam, aynı anda pikleyeceğiz.
Dur bakalım double door'u dinleyeyim ben de. Ne olur ne olmaz gelir bu ipne amına. Arkadan falan gelir.
Arada bak ya bence.
Yok.
Yokla.
Long'tan gelecek. Oradan gelmeyecek.
Geldi geldi geldi.
Geliyor mu?
Burada burada burada. Abi sen bait'te çıkıp vuracağım.
Bakıyorum. Bakıyorum ya.
Sana bakacak çünkü eleman.
Beygir gibi koşturuyor mu amına?
Emin short'a dikkat. Double door'a dikkat. Karda karda.
Aha, vur çık vur çık vur.
Karda.
Heh, helal.
Hadi gece amına. AK SG alırım lan.
Kardeş tüm planı okudum bak. Dedim short'a bak İso dedim. İki, iki. Ama
Aynen. Good game bro. Good info.
Neyse.
nereden gelecekler biliyor musun? Short'tan gelecekler. Haberiniz olsun. Bir dikkatli olsun.
Tamam, ben gidiyorum short'ta.
Short'tan nereye geliyorum ya?
Buran abi, Buran abi al abi.
Hı.
Al al al. Sat onu sat.
Ne?
Galil attım.
Adamsın.
B.
Evet B.
E varsa alt tünel de vardır.
Aa, olabilir bro. Dönüyorum. Buran galiba döndü herif. Beko geçtiler mi?
Bak bak.
Oha hepsi girdi amına koyayım.
Geçtiler.
Amına koyayım oyun dondu.